Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki videomuzda sizlere Vestel Venüs V altı model bir telefonda geliştirici seçenekleri nasıl açılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle yukarı kaydırıp uygulamalarımızın bulunduğu yere geliyoruz. Bulunduğu yere geliyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Ayarlar kısmından arkadaşlar sistem sisteme geliyoruz. Sonra telefon hakkında kısmına basıyoruz. Burada derleme numarasına peş peşe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa onayladıktan sonra arkadaşlar buradan e, desen kodumuzu girmemiz isteniyor. Ben burada durduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet, geliştirici seçenekleri yoktu. Buraya geliştirici seçenekleri geldi. Geliştirici seçeneklerini açmak bir telefonda bu kadar kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.